bin sekiz yüz metre rakımlı tarladan herkese iyi günler. Kışlık ekim yapıyoruz arkadaşlar. Maralfalfaları kesmeden gövdelerini toprağa yatırdık gördüğünüz gibi. Üzerine üzerine beş santim on santim toprak, sonra biraz daha fazla miktarda koyun gübresi, sonra tekrar toprakla kapatacağız. Hava sıcakları sıcaklığı gündüz on on iki derecelerde şu an. Geceleri de eksi iki, üç hatta dört dereceleri buluyor. Ama derin donlar yok öyle. Maralfalfayı şimdi donduracak donlar yok henüz. Yan tarafta yazın ektiğimiz maralfalfalarda görüyorsunuz hala yeşillik var. Tam kurumuş değiller. Bunlar bol hayvansal gübre almışlardı. Kışlık ekime devam edeceğiz. Daha doğrusu her yolu deneyeceğiz. İnşallah başarılı oluruz. Bu köklü olanlarda sorun kalmadı gibi. Ama yeni toprağa verdiklerimizi ile ilgili herhangi bir şey söyleyemeyiz. Deneyip göreceğiz inşallah. Denemeden bir şey söyleyemeyiz. Deneyeceğiz. Göreceğiz. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Aradan böyle belli bir zaman geçecek. Daha önce toprağa, derin toprağa verdiğimiz maralfalfalar var. Daha yüksek rakımda gidip onların videosunu çekip göstereceğiz önümüzdeki hafta inşallah. Maralfalfalar daha köklenmek üzere olanlar da var. Bakalım nasıl olacak. İnşallah sonu iyi olacaktır diye düşünüyorum.